Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi sizlere bir konuda kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum. Genelde gelen bir soru bana. Gene bildiğim kadarıyla onları aktarıyorum zaten soran arkadaşlara. Böyle arşivimizde bulunması için şöyle biraz detaylıca video çekeyim istedim. Dış filtrelere kedi kumu, lav kırığı gibi aslında filtre malzemesi olmayan ama gerçekten büyük faydası olan ek malzemeler konulabilir mi? Faydası veya zararı nedir? Kedi kumunu, hadi lav kırığı bir nevi zaten akvaryumda kullanılan bir şey de onu koymak e, gene çok kafa karışıklığına sebep olmaz. Ama kedi kumunu duyunca insan bir garipsiyor gerçekten. Normal şartlarda kedinin e, tuvaletini yaptığı alan akvaryumda ne alaka diye bir soru işareti geliyor. Ama genelde çok da duyuluyor. Herkes bundan bahsediyor. Dış filtreye kedi kumu koyaraktan akvaryumun berrak bir su e, seviyesine, su güzelliğine ulaşmasından bahsediyor herkes. İkisi de doğru arkadaşlar. Lav kırığı da, kedi kumu da akvaryumun berraklığını sağlayan maddeler, e, elementler. Element demek doğru olmayabilir de. E, faydalı şeyler gerçekten akvaryum için, dış filtre için kullanılabilir gerçekten. Kedi kumunu hiç kullanmadım ama kullanan çok arkadaşım var. Herhangi bir zararını hiçbiri görmedi. Bazıları sadece sanırım markasıyla alakalı bir durum. Berraklaştırmadığını söyledi ama ters bir etkisini de görmedi hiçbirisi. Ama onun yanında çok ciddi şekilde de berraklaştırdığını söyleyen arkadaşlarımız var. Lav kırığı gerçekten çok faydalıdır. Berraklık anlamında e, çok iyi gelir akvaryuma. Lav kırığını kullanıyorum e, dış filtremde. Babamın akvaryumunda var lav kırığı. Zaten e, gözenekli bir yapısı olduğu için lav kırığının da e, her türlü pisliği içinde tutması ve bakteri kültürünü sağlaması anlamında gerçekten çok faydalı lav kırığı da. Yani ikisinin de kullanılmasını tavsiye ederim. Gerçekten işe yarayan ürünler dış filtrede. Onun yanında zaten dış filtrenin asıl malzemelerini zaten kullanırsınız. İşte karbon parçaları olur. Veya Sera'nın, J B L'in bir sürü malzemeleri var. E, süngerler, elyaflar zaten olmazsa olmazı filtrelerin.
Ama kafaya asıl takılan kedi kumunun ilk duyduğunuz anda ne alaka ya diyebileceğiniz bir ürün. Ama gerçekten berraklık anlamında çok faydası var. Bunu da kendi bilgi tecrübem dahilinde sizlerle paylaşmak istedim. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir yan etkisinin balıkların zehirlenme, ölmesiyle sonuçlanacak bir durumu yok. Bunu buradan bir açıklık getirmek istedim. Dediğim gibi ilk kez duyulduğu takdirde insanların kafasında soru işareti oluşturan şeyler. Ama her türlü e, faydası olan ürünler. Heh, çok güzel de bir görüntüye denk geldik. Kelebek vatoz elma salyangozun üzerinde seyahat ediyor. Evet, bugün böyle çok uzun uzun anlatılacak bir konu değil arkadaşlar bu. Ee, böyle kısacık bir ek bilgilendirme videosu olsun istedim. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.